Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Cümleden hoş geldiniz. <clears throat> Bugün 18.000 alemin nuru olan Güllerin Efendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yeryüzünü şereflendirdiği bir gün elhamdülillah. Mevlid Kandili. Allah dostlarının buyurduğu gibi kandillerin içinde en müstesna olanı Allahu Azimüşşan hadisi kutsi'de buyuruyor ki ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi murad ettim diyor. Allah kendi varlığını, kudretini, azametini göstermek için kendi nurundan bizzat Habibi Muhammed Mustafa'yı yarattı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. <coughs> Seni yaratmasaydım alemleri yaratmazdım diyor. Her şey onun yaratılış sebebi. Elhamdülillah. Allahu Teala'nın yeryüzündeki sureti Efendimiz. Ancak diyor düşün Allahu Teala'yı dünyada hiçbir kulun görme şansı yok. Fakat onun en güzel suretteki tezahürü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun o mübarek vücudunda dünyada zuhur etti Allah. Her bir isminin tecellisini o 123.999 peygamberde ayrı ayrı gösterdiği o tecellilerinin cümlesini Habibinde tezahür ettirdi Allahu Teala. <coughs> İbrahim Aleyhisselam'a Halilim dedi. Musa Aleyhisselam'a Kelimim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Habibim dedi elhamdülillah. O sevgililerin sevgilisi. Halil ne demek diyor? Dostum dedi Allahu Teala tüm peygamberlerin içinde İbrahim Aleyhisselam'ı kendine dost edindi. Dost Allah'tan her istediği verilen zattır diyor. Bak sen, Allah dostunun hiçbir isteğini geri çevirmez. Onun her duasına icabet eder. Habib her isteği istemeden verilendir diyor. O Allah'tan bir şey istemeden Allah onun isteklerini ona lütfediyor elhamdülillah, sevgili. Akıllar onun varlığından, onun güzelliğinden, nurunun idrakinden acizdir. Onu anlayamayanlar kafa gözüyle öyle Ebu Cehil misali bir yetim gibi gördüler de o hiçbir şey yokken Allah'ın yanında peygamberlerin, meleklerin varlığının idrakinden yoksun kaldığı bir kudrette var olan bir sultan. Düşün, Adem Aleyhisselam ilk yaratılmış. Doğrulduğu zaman diyor Allahu Teala ruhundan ona üfleyip de doğrulduğu zaman cennetin kapısında daha düşün ilk insan yaratılıyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ya Adem Aleyhisselam zaten arşa da diyor baktığı zaman arşta Ahmet ismini gördü. Ya Rabbi, Ahmet kimdir? O senin zürriyetinden ahir zamanda gelecek benim biricik Habibimdir. Senin de yaratılış sebebindir o. Gökyüzünde Ahmet, yeryüzünde Muhammed ismiyle meşhur. Elhamdülillah. Ya. O tamamen bir nur. Onu bir insan suretinde Allah tabii bizim suretimizde gönderdi ki biz onun yanında barınabilip ondan istifade edelim diye yine kullarına merhametinden, yoksa onun gerçek varlığına kim takat getirebilir?
Bak diyor ki Amine annemiz onu doğurduğunda, normalde değil mi bir kadın çocuk doğurunca 40 gün lohusalık dönemi var. Bir gün lohusalık yaşamadı diyor. Neden? Öyle o senin benim gibi biri değil ki nur. Nur doğuran lohusalık yaşar mı? Ya. Cennette nasıl insanlar hep nurdan olacak düşün. Yiyorsun, içiyorsun. Bir tuvalet ihtiyacın yok. Dünyadaki hiçbir şey orada yok. Yani tükürük dahi tertemiz. Ya, o işte dünyada onun numunesi. Bak Fatıma annemiz de öyleydi. Hani Efendimiz hadisinde buyururdu da o benden bir parça diye. Her yavrusu ondan bir parça da o daha farklı, hakiki manada kendi gibi bir nur. Bak Fatıma annemiz de <coughs> Hasan Efendimiz'i, Hüseyin Efendimiz'i doğurduğunda bir saat sonra kalktı, namazını kıldı. O da hiç lohusalık dönemi geçirmedi. Kadınlarda olan hiçbir hal onda yoktu. Namazı kazaya kalmayan Havva annemizden kıyamete kadar geçecek kadınların içinde tek annemiz o. İşe baksın. Ya. İşte Nisa suresi 80. ayetinde Allah-u Teala buyuruyor ki Resulüme itaat eden bana itaat etmiştir. Tüm insanlara Allah Resulüne ömründe bir sefer salavat getirmek farzdır. Bak bu da ayetinin sahibi. Ahzab suresi 56. ayet. Allah-u Teala buyuruyor ki Allah ve melekleri Habibine salatu selam getirir. Bak bak. Ya Allah bile Efendimiz'e salavat getiriyor. Siz de getirin. Görüyor musun? Kim bana çokça selavat getirirse diyor Efendimiz, yarın mahşerde benim şefaatim ona vacip olur. Ya. Nasıl ahirette şefaat yok? 18 bin alemin sultanını yalancı mı çıkarıyorsun sen?
İsra suresi 79. ayetinde Allah buyuruyor. Ey Nebi, gecenin bir vaktinde sırf sana mahsus olmak üzere namaz kılmak için kalk. Teheccüd Efendimiz'e farzdı ya. Umulur ki Allah seni makamı Mahmud'a kavuşturur. Nedir makamı Mahmud? Şefaat makamı. <coughs> Her ezanın arkasından okuyoruz ya, değil mi duasını? Ya Rabbi, Efendimiz'i vaat ettiğin makamı Mahmud'a kavuştur. Ya Allah'ı da yalancı çıkar diyorsun o zaman. Haşa. Görüyor musun? O sultan, ben İbrahim Aleyhisselam'ın duası, İsa Aleyhisselam'ın müjdesi, annemin rüyasıyım diyor. Bak sen. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'la beraber hani Nuh tufanında Kabe ortadan kalkmıştı da öyle göğe alındı. Onun temellerinin üzerinde Allahu Teala'nın emriyle Kabe'yi yeniden inşa ettiklerinde orada dua ettiler. İbrahim Aleyhisselam biliyorsun Hazreti İshak ve Hazreti İsmail adında iki oğlu vardı. Ayette Hazreti İshak'ın neslinden birçok peygamberin geleceğini Allah müjdeliyordu da İsmail Aleyhisselam'ın neslinden peygamber gelip gelmeyeceği belli değildi. Orada dua ettiler, Ya Rabbi sen bizim neslimizden senden gelen ayetleri kullarına açıklayıp onları senin yoluna yönlendirecek salih kul, bize evlatlar ver diye. Elhamdülillah Allah orada İbrahim Aleyhisselam'ın duasını kastetti. O da İsmail Aleyhisselam'ı kastederek zaten öyle dua etmişti. Onun neslinden güzel evlatlar, bak Efendimizin pak nesli Hazreti İsmail Efendimiz'den gelir. <clears throat> Hazreti İsa hep onu müjdeledi. Amine annemiz de rüyasında gördü Efendimiz'e hamileyken, düşün, o vücudunda bir nur taşıdığı için hiç normal hamile bir kadının sıkıntılarını hiç yaşamadım ben diyor. Allahu Teala rüyasında gösterdi de bir melek geldi diyor, senin bir oğlun olacak, adını Muhammed koy. O yeryüzünün nuru, tüm kainatın müjdecisi. Elhamdülillah. Allah bizi öyle bir sultana ümmet yaptı. Çok şükür. Ne kadar hamd etsek az.
Öyle bir peygamber ki Allah'ın yanında naz makamında. Bak sen, Allah ona Habibim demiş. O diyor istemeden ben ona vereceğim. Yarın bak mahşerde de o bizim gibi günahkar ümmetleri başına toplandığı zaman Allah'ın lütfuna bak. Efendimiz daha ümmetini bağışlanmasını Rabbinden istemeden Allahu Teala buyuruyor ki ey Habibim, senin ümmetini ben sana da bırakmayacağım. Neden? Onlar seni dünyadayken çok üzdü. Ola ki insani duygularla onlara kırgınlığın vardır. <coughs> Ben onların cümlesini bağışladım. Hepsini de sana hediye ettim. Tüm ümmetinle beraber buyur cennetime diyecek diyor elhamdülillah. Tüm ümmetler bak bizden önce geldiği halde ümmeti Muhammed cennete girmeden hiçbir ümmet cennete giremeyecek hak ettikleri halde. Ya onların peygamberleri bile o sultanın şefaatine muhtaç. O ümmetim diye secdeye kapandığı zamanda o mahşerin dehşetli gününde ümmetinin derdindeyken tüm peygamberler kendi nefsinin derdinde olacak. İşe baksın. Ümmetleri o peygamberlere vardığı zaman ya Nebi Allah bize şefaat et diye, biz de kendimizin derdindeyiz. Ahir zaman peygamberine gidin diyecekler diyor. Ya elhamdülillah. Allah şimdi o kendinden nurundan yarattığı o biricik Habibinin nurundan öyle sultanlar yarattı ki elhamdülillah. Onlar kıyamete kadar yeryüzünde eksik olmayacak diyor. O sultanların elini tutan Allah'ın elini tutmuştur elhamdülillah. Onlar ebedi saadette. <clears throat> Allah diyor bak Hazreti Musa'nın bir mecusiyle imtihanı var da düşün, büyük bir ateş yaktılar diyor. Mecusi kendinin hak olduğunu iddia ediyordu. Hazreti Musa ile iddialaştı da el ele tutuşup ateşin içine girdiler diyor. Uzun bir müddet <clears throat> ne Hazreti Musa ne Mecusi ateş en ufak bir zarar vermedi. <clears throat> Hazreti Musa şaşırdı. Ya Rabbi, hadi ben senin peygamberinim. Fakat bir mecusiye neden ateş yakmadı?
Bak Allahu Teala'nın cevabına bak. Ya Musa, bilmez misin? Benim dostumun elini tutan elin sahibini ben yakmam. Ya Allah onların meclisinden bizi ayırmasın. Allah vaat ediyor kıyamete kadar o 124 bin peygamber sayısı kadar benim veli kullarım eksik olmayacak diyor inşallah. Allah onların gönlüne girmeyi nasip etsin. Onların sevdiği Rabbinin rızasını kazanan kullar inşallah. <clears throat> Biz işte Efendimiz'i iyi tanıyıp onu örnek almamız lazım. Ahzab suresi 21. ayetinde bak Allah Azimüşşan ne güzel buyuruyor. Resulullah'ta sizin için çok güzel örnek var diyor. O bizim için en güzel örnek onun hayatı. Nasıl yaşadı? Öyle kendimizi hoca zannederek kafamızdan fetvalar vermeyeceğiz. Aklın senin neye eriyor da öyle kafandan ayetlere mana veriyorsun, fetvalar veriyorsun. Ya o Kur'an'ın sahibinin yaşantısına bak. Allah diyor, o size neyi verdiyse alın, neyi de men ettiyse ondan uzak durun. Ona itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Necim suresi 3. 4. ayetinde bak Allah Azimüşşan ne güzel buyuruyor. O nefsinden konuşmaz. Efendimiz'i kastediyor bak. O ne söylerse benim emrimdir diyor Allah diyor. Şimdi kendini hoca zanneden biri çıkıyor. O da diyor bizim gibi insan diyor yanılabilir diyor. Sen insan olsan zaten şu kelimeyi sarf etmen. Nasıl senin gibi bir insan? Sen anan nur mu doğurdu? Taş doğursaydı seni doğurana kadar. Sen nasıl senin gibi bir olur? 18 bin alemin yaratılış sebebi o elhamdülillah. Nasıl kendine denk tutuyorsun? Öyle 3 sayfa kitap okuyunca kendini müçtehit mi zannettin? Ya. Mevlana işte öyle benim gibi 2 sayfa kitap okuyunca kendini hoca zannedenler bak Mesnevi'de nasıl güzel tarif etmiş. Affedersin onlar diyor merkebin sidiğinin üzerindeki saman çöpünün üstünde duran sivrisineğe benzer. Bak bak.
O sivrisinek diyor merkebin sidiğini affedersiniz derya deniz zannedermiş böyle. O saman çöpünü de diyor büyük bir gemi zanneder diyor. <clears throat> Kendini de çok mahir bir kaptan. Vay anasını der diyor. Ben nasıl bir öyle usta kaptanım. Şu derya denizde öyle yelkensiz küreksiz gemiyi nasıl yüzdürüyorum der diyor. Bak bak. Gemiye bak, kaptana bak. Ya. O hocaların hali de diyor sivrisineğin hali gibi. Allah muhafaza. <clears throat> O güllerin efendisine tabi olmak varken nefsinde neden varlık görüyorsun? Bak Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e Allah Resulü buyuruyor ki Allah'ı dost edinmeseydim Ebu Bekir'i edinirdim. Şuraya bak. Allah'tan sonraki gönlünde koyduğu yere bak. Ebu Bekir'i o makama getiren neydi acaba? Diğer sahabelerden daha çok oruç tuttu, daha çok namaz kıldı, daha çok zikrettiği için mi? O Resulullah'a bir hakkın teslim olduğu için. Anam babam yoluna feda olsun ya Resulallah. Canım yoluna feda olsun derken ne kadar candan söylüyordu. Onu gerçek hayatında gösterdi. Kaç sefer malını çoluğuna çocuğuna bir akçe bırakmadan Beytülmal'a bağışladı. Miraç'ta Efendimiz o akıllara durgunluk veren mucizeyi anlattığı zaman tüm akıllı geçinen insanların inkar ettiği noktada o diyorsa doğrudur diyerek sıddık makamına ermiş bir sultan elhamdülillah bak. Olay bitti. O diyorsa doğrudur diyor. O dediği kim? Onun her sözü benim sözümdür diyor Allahu Teala'nın Habibini kastediyor. O sıradan biri mi? Ya. <clears throat> Bir yılan bile 600 yıl Hazreti İsa'nın müjdesiyle düşün Sevr mağarasında 600 yıl toprak yalayarak Efendimiz'i bekledi orada. 600 yıl. <clears throat> Muhabbete bak, bağlılığa bak. Şimdi burada buluşacağız ya, 15 dakika geç gelsek, değil mi? Bak hele hoca da nerede kaldı diye. Bir dövmediğiniz kalır yani. Bir saat niye geç kalsak zaten kimse kalmaz. Herkes çeker gider. Değil mi? Sabahça hocayı mı bekleyeceğiz? Bizim sevgimiz bu kadar işte, bir saatlik. 15 dakika dayanıyor da bir saat dedin miydi işin bitti. 600 yıl yılan kadar olamıyoruz. Ya. Ebu Bekir Efendimizin ayağını ısırınca işe baksın çıktı da ya Resulallah, ben 600 yıldır burada yolumu bekliyorum. O mübarek cemalini göreyim diye arkadaşın diyor ona mani olmak istedi de yoksa ben hiç ona zarar vermek ister miyim senin yoldaşına? Ya bir kıtmire bak, hani diyoruz ya, işte Allah dostları da o Allah'ın kendi nurundan yarattığı biricik Habibinin nurundan yaratılmış sultanlar, onlar da işe baksan. Onlar da Resulullah'ın manevi tedrisatında yetişmiş kimseler. O nasıl diyor beni Rabbim terbiye etti diye. <coughs> Onlar da Resulullah'ın terbiyesinde yetişmiş sultanlar. Bak Ebu Bekir Efendimiz Resulullah'a teslimiyeti onu ondan sonraki makama getirdi. Onun yetiştirdiği sultanlara tabi olan bir Kıtmir de Kur'an'da adı zikredildi, cennetine müjdelendi. İşe baksan. Görüyor musun sadakatin bedelini? O yılan nasıl 600 yıl orada beklediyse Kıtmir diyor ki 309 yıl gözümü kırpmadan ben diyor sizi bekledim burada 309 yıl. O Eshab-ı Kehf uyandığı zaman birbirlerine sordular da acaba ne kadar kaldık diye. Biri diyor ki herhalde 24 saat uyuduk. Arkadaş dedi ki diyor herhalde 24 saati biraz geçti bak. 300 yıldır uyuyorlar, haberleri yok. Yani Allah nasıl kudret sahibi. Hani bir hafta 10 gün sonra normalde açlıktan ölmesi lazım değil mi? 3 ayda vücut çürüyor toprağa koyunca, et kemikten ayrılıyor. <clears throat> Nasıl oldu?
309 yıl. Allah kudret sahibi, bak hemen uyanın dedi. Sanki 24 saat uyumuşlar gibi hepsi de sapasağlam ayakta. Ya. Kıtmir diyor ki ne 24 saati? Siz 309 yıldır uyuyorsunuz burada. Allah Allah. Sen nasıl bildin? Ben diyor sizin gibi sultanların kapısıyla şereflendim de bak burada. Allah dostlarıyla beraber olmanın şerefini görüyor musun? Ben uyur kalırım da siz de uyanır çeker gidersiniz diye korkumdan gözümü kırpmadan 309 yıldır sizi bekliyorum diyor. Karşılığını görüyor musun? Cennet ve cemalullah. Hangi ameliyle? Orucu mu var? Namazı mı var? Zikri mi var? Hiçbiri yok. Neyi var? İyilerle beraber oldu elhamdülillah. Ya. <clears throat> İyi olamasak da iyilerle beraber olalım inşallah. Ya Allah dostuna nasıl kıymet veriyor görüyor musun? O Efendimiz, düşün İsrailoğulları, Yahudiler hep Tevrat'ta ahir zaman peygamberlerinin hasletlerini biliyorlardı diyor. Öyle yıldızlardan Efendimiz'i gözlerlerdi düşün. Efendimizin doğduğu gece gökyüzünde öyle bir yıldız parladı ki diyor. Hani bir gecede Cebrail Aleyhisselam'a demişti ya, öyle bir kutup yıldızı nasıl parlıyordu? Ya Cibril, bu yıldız nedir? Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, o kutup yıldızıdır. 70 milyon yılda bir sefer doğar. Bak bak. Ben diyor yaratılışımdan bu yana onun 4 sefer doğduğunu gördüm. 280 milyon yıl, şuraya bak. Bak Efendimizin cevabına bak. O yıldız benim diyor. Ya. Bir Yahudi diyor nasıl böyle sabah sokaklarda koşturuyor. Ahir zaman peygamberi doğdu. İsrailoğullarının elinden peygamberlik ebedi gitti yanın. İşe bak sen, Kureyş'ten çıktı ya Efendimiz. Ya.
O zamana kadar kahinler gökten cinniler vasıtasıyla hep haber alırlardı böyle. Nasıl gökten yıldızlar yağdı diyor. Onlar aslında ateş topu. Efendimizin doğmasıyla beraber hiçbir cinni şeytanlar gökyüzüne ulaşamaz oldular. Onlara böyle Allah-u Teala bir ateş topuyla onları hep yaktı böyle gökte. Yani Kur'an nazil olurken o Kur'an ayetleri hani meleklerin seslerinden işitip de yeryüzünde o kahinlere bildirecekleri yerde hiç yaklaşamadılar. O gökten yıldız yağdı dediği böyle ateş topu diyor. Hep şeytanlar gökyüzünden uzaklaştırıldı. O öyle bir sultan ki doğumuyla nasıl bereketler, şuna bak, Kisra'nın diyor sarayında 14 tane sütun gece nasıl Efendimiz doğduğu anda yıkıldı. Hiç yıkılmayacak sağlamlıktaki sütunlar. 14 tane diyor hükümdar geçtikten sonra bak İran'ın İslam orduları tarafından fethedileceğinin işaretiydi. Hakikaten 67 yıl sonra 14 tane hükümdar geçtikten sonra Hazreti Ömer'in zamanında İran fethedildi.